Merhaba, ben SMA hastası İbrahim'in annesiyim. Oğlumu kaybetme korkusuyla yaşayan bir anneyim. Çaresiz bir anneyim. Ben bu süreçte annemi kaybettim. Annemin acısını yaşamadan gelip oğlum için mücadele ettim. Annemin acısını yüreğime gömerek gelip evladım için mücadele etmek zorunda kaldım. Oğlumu da kaybetmek istemiyorum. Gerçekten çok, çok çaresizim. Gücüm kalmadı. Çok zor bir imtihan. Lütfen, lütfen evladımı yalnız bırakmayın. 3 aylardayız. Zekatlarınıza, hayırlarınıza talibim. Oğlumu kaybetme korkusuyla her gün yaşıyorum. Çaresizliğimizi görün. Lütfen. Evladımın sizlere ihtiyacı var. Evladım için zaman daralıyor. Benim dayanacak gücüm kalmadı. İki evladım var. Yetemiyorum. Çocuklarıma yetemiyorum. Yetişemiyorum. Allah rızası için desteklerinizi esirgemeyin evladımdan.